<coughs> Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan barışıyla ilgili Rusya'nın çevirdiği kirli işler, çevirdiği kirli dolaplar. Nasıl diyeceksiniz? Bugün 3 tane Ermeni önemli yazar kendi yazdıkları gazetelerde bunu dikkat çektiler ve önemli ipuçları verdiler. Bir tanesi sürekli takip ettiğim bir yazar. Rusya ne yapıyor? Neden yapıyor? Bu soruların cevabına geçmeden önce arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Görüş ve yorumlar ve görüş ve eleştirilerinizi yazarsanız buna daha çok sevinirim. Çünkü bütün görüş ve öneriler, yorumlar bizim için önemlidir. Buradan kendimize bir yol haritası çıkarıyoruz. Ayrıca beğeni ve yorumlar YouTube'un algoritmasını etkiliyormuş. YouTube video daha çok tavsiye edilen videolar arasına sokuyormuş. Bu yüzden ben videodan para falan kazanmıyorum. Allah şahittir, para kazanmaya da başvurmadım. Ama benim derdim bu bilgilerin daha çok insana ulaşması. Şimdi konumuza gelirsek Ermeni yazarlar niye bunu dile getirdiler? Şimdi özellikle Paşinyan'ın konuşması çok önemliydi. Paşinyan diyor ki Kremlin barışı sabote etmekle Kremlin'i suçlu, yani Rusya'yı. Rusya Ermenistan Azerbaycan çatışmasından çıkar sağlıyordu. Şimdi bu kozunu kullanabilir. Bu ne demek? Ermeni istihbaratı haber aldı. Rusya içeriği karıştıracak Ermenistan'ı ve Ermenistan'dan Azerbaycan'a bir füze, bir top mermisi gider. Veya Azerbaycan'dan Ermenistan bir füze, bir top mermisi gider ya da Türkiye'ye gelir. Hayda, yeniden ortalık toz duman olacak. Paşinyan daha da devam ediyor. 8 Ağustos'tan beri bunu diyor Ruslar bizzat bizim ülkede yapıyorlar diyor. 8 Ağustos'tan beri diyor ki ülke içinde bazı güçlerin dışında bu yana tesis edilen barışı sabotaj yapmaya ve bozmaya Rusya çalışıyor açık açık. O bazı güçler dedi Fransızlardır. Fransızlar, İngilizler, Amerikalılar, Almanlar, bu 5 güç Ermenistan'la Azerbaycan ve Türkiye arasında barış olmasını istemiyor. Çünkü daha çok sömürmek istiyorlar bölgeyi. Veya bölgedeki kurdukları sömürü düzenini devam ettirmek istiyorlar.
Paşinyan da diyor ki madem diyor demokrasi, insan hakları falan diyorsunuz, barışı yok etmek yerine diyor gelin kurumsal olarak bize destek verin, kurumsal olarak güçlendirelim. Şimdi onu ben dün okumuştum. Bugün Mihail neydi adı? Mihail Zolyan. Zolyan'ın bir televizyon konuşmasının metni okudum. Zolyan diyor ki Faktör TV var Ermenistan'a ait. Diyor ki Paşinyan'ın öncelikle Kremlin'i kastettiğini belirtiyor ve sözlerine şöyle devam ediyor. Rusya uzun yıllar boyunca çatışma üzerinden bölgemizi yönetti. Eğer barış tam anlamıyla sağlanırsa Moskova'nın elindeki en önemli kozlar da çıkar. Bu nedenle Rusya'nın çıkarları barışı baltalamaktır. Sayın Başbakan bunu söylediyse bir şeyler biliyordur diyor. Karabağ Savaşı'nda falan değiniyor. Diyor ki Zolyan, Karabağ Savaşı nedenlerine ve sürdürülürlüğüne dikkat çekerek diyor ki savaş bizim seçimimizdi. Yenilgi kaçınılmazdı. Güçler arasında ciddi bir dengesizlik vardı ve Rusya'nın pozisyonu teraziyi bizim aleyhimize döndürdü diyor. Diğer analistlere göre arkadaşlar, diğer Ermeni iki tane yazarı özetledim. Diyorlar ki savaşın ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde varılan anlaşma Ermenistan için mümkün olan ve onurlu bir çözüm oldu diyorlar. Bu bir kapitülasyon değil, bu askeri yenilgiden sonra elde edilebilecek en onurlu bir barıştır diyor. Düşün, bunu Ermeni medyasında yazıyorlar. Ve devam ediyorlar. Muhalefetin toprak verildiği yönündeki eleştirilerine de şöyle diyorlar. Zaloyan da benzer cümleler söylüyor. Hatta dur bir dakika Zaloyan'ın cümlesine. Zaloyan diyor ki Paşinyan toprak örneği. Savaş oldu ve Ermenistan'ın elinden gitti diyor bizim topraklarımız. Ama Ermenistan ayakta kaldı. Karabağ ihtilaflı bir bölgeydi. Azerbaycanlılar bizim toprağımızdır dedi. Topraklarını aldı ve Ermenistan'dan bir karış toprak bile almadılar diyor. Ve Paşinyan da bu gerçeği kabul ederek savaşı sonlandırdı. Şimdi sonlanan savaşı barışla oturtmak istiyor. Barışla olunca bölgemizde emperyalistlerin yeri olmayacak diyor. Ve Zolyan diyor ki yani bu iddialar muhalefetin boş diyor, bir karış toprak vermedik diyor.
Bir karış toprak var. Doğru. Ermenistan'ın bir karış toprağı alınmadı. Sadece Azerbaycan'ın toprağı işgalden kurtarıldı. Diyor ki 2026 seçimlerinde diyor, onlar Azerbaycan'ın yeniden saldıracağından, Türkiye'nin daha agresif olacağından emindiler. Ancak bunlar gerçekleşmedi. Bugün de Sünük veya Yerevan'ın teslim edilmediğini söylüyorlar ama aslında hiçbir şey teslim edilmiyor. Bu nedenle 2026'da daha az oy alacaklar. Bu da onları daha agresif hale getiriyor ve Rusya için kullanışlı aparat haline getiriyorlar. Ve devam ediyor. Diyor ki eğer 8 Ağustos Anlaşması'nı kabul etmeseydik savaş riski artardı. Muhalefet de bunu istiyor. Çünkü muhalefet diyor Rusya'nın güdümünde hareket ediyor. Bu arada benim edindiğim bilgiler arkadaşlar, Kremlin Ermenistan'ın canını acıtmak için Rusya'da bulunan Ermeni iş adamlarına yönelik, tıpkı Azerbaycanlı çifte vatandaş Türk iş adamlarına yönelik yürüttüğü o ahlaksız, o rezil operasyonları yürütecek. Bak çok net söylüyorum. Ki Rusya'da çok güçlü bir Ermeni diasporasının yanı sıra çok güçlü bir Ermeni sermayesi var. Sberbank'ın sahibi Ermeni arkadaşlar. Rusya'nın en büyük özel bankası. Yarın Putin bir şey çıkarır, el koyar. Ve Ermenileri, Ermeni aydınlığı en çok korkutan bu. Rusya bizi böyle şah damarımızdan vurursa biz ne yapacağız? Türkler ve Azerbaycanlar yanımızda yer alacaklar mı? Bakın çok net söylüyorum. Ruslar bizi şah damarımızdan vurduğunda Türkler ve Azerbaycanlılar bizim yanımızda yer alacaklar. Alacaklar, emin olun alacaklar. Bugünkü yönetim, yani Allah İlham Aliyev'e de Erdoğan'a da uzun ömürler versin. Özellikle Kafkasya barışı için iki lider ne pahasına olursa olsun bu barışı tesis edecekler. Bunu göreceksiniz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.